Gel gönül, bu yola koyma başını. Yanmış yıkılmışa yorarlar bizi. İbreti ademden dünya işini, denk edip dağlara sararlar bizi. Dört kapı içinde kırka açılır. Meydana kainat sırrı saçılır. Anadan babadan serden geçilir. Bir garip kul gibi sorarlar bizi. Bir pazar kurulur inciden laldan. Alırsan rızayla lezzettir baldan. Derdin deryasından ince bir telden, sıkıp şelpe ile çalarlar bizi. Sualler sorulur, sırlar aşikar. Saki dem doldurur, sunulur ikrar. Kuru çaydan beri ummana kadar, balığın karnından yolarlar bizi. Mürşit eşiğinden sırlar tutulmaz. Bu pazarda cevher çoktur satılmaz. Her uçan kovana tad lezzet katmaz. Çiçekten böcekten ararlar bizi. Sor ki kaça imiş cahilin nargı. Bağlasan bent ile su tutmaz argı. Merhemsiz tabipten sarılmaz sargı. Makasla neşterle bölerler bizi.
Tek kazanda pişer dert ile derman. Müşkül yar olursa yandın eleman. Sen yorarsın seni geçerken zaman, bir yırtık davulda gererler bizi. İnkar ile varsam desem sözümü, ağrın yunağından yusam yüzümü, açsam bedestanda satsam özümü, tükürür arlanmaz söverler bizi. Fehmeyleyip gönül söylemedim mi? Hu deyip hak için çağlamadım mı? Aşk ile mürşide bağlamadım mı? Sorgusuz sualsiz kovarlar bizi. İçimde dağ iken hasret harmanı, kaldır gönüldeki gamı gümanı, mevsimler tükendi hasat zamanı, öğütür un gibi elerler bizi. Gezerim dünyayı, budur telaşım, velhasıl beladan kurtulmaz başım. Ecel bekçi olmuş felek kardeşim, doğmadan sıraya yazarlar bizi. Meyvesi olur mu meyvesiz bağın? Eksilir mi karı dumanlı dağın? Ahmetler yazılmaz dertler yığın, yazsam tef üstünde döverler bizi.